Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflarımızda okutulan Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersimizin üçüncü ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle eşleştirme sorularıyla başlayalım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dünya yörüngesine yerleştirdiği ilk yapay uydunun adı nedir? Evet sevgili arkadaşlar, Sputnik dediğimiz uydu. Buraya G yazıyorum. G ile birleştiriyorsunuz. Sputnik ilk yapay uydu. Komünizme karşı Türkiye ve Yunanistan'a yardımı içeren plana ne diyorduk? E, Truman Doktrini diyoruz. İkinci Dünya Savaşı sonrası dört ayrı işgal bölgesine ayrılan ve bin dokuz yüz kırk sekizde krize neden olan şehir ismi ise Berlin'dir. İkiye ayrılma olayı. E diyoruz oraya da. Türkiye'nin NATO'ya girmek için asker gönderdiği savaş ise tabii ki Kore Savaşı. Buraya A maddemizi işaretleyeceksiniz, şu maddeyi. Rock and roll müziğinin en önemli ismi kimdi? Elvis Presley işaretliyoruz. Soğuk Savaş döneminde Türk ordusunun binek araç ihtiyacını karşılamak üzere Türk mühendisleri tarafından üretilen aracımızın ismi Devrim idi. Türkiye'nin öz kaynaklarından yararlanarak sanayi üretimi yapan fabrikası ise Gümüş Motor idi. Amerika'nın komünizmle mücadelede Avrupa'ya yardımı içeren planına da ne diyor idik? Marshall Planı. Aşağı olacaktı şu şekilde. Hindistan milli mücadelesinin lideri sevgili arkadaşlar tabii ki Gandhi. Şu şekilde getirelim. Pakistan'ın kurulmasını sağlayan lider ise Muhammed Ali Cinnah'tır. Evet, eşleştirmelerimiz bu şekilde olacak. Klasik sorularımıza devam edelim. Askeri alandaki soğuk savaş farklı aşamalardan geçiyor. bin dokuz yüz ellilerde Amerika hem nükleer silahlarda hem de bunların havadan hedefe ulaştırılmasında kesin bir üstünlüğe sahipti. bin dokuz yüz ellilerin sonlarında durum değişiyor. Sovyetler Birliği uzayda uzaya uydu Sputnik'i göndererek füzelerinin teknolojik açığını kapattığını gösteriyor. Süper güçler uzay yarışına büyük kaynaklar ayırmaya başlıyorlar.
Yukarıdaki metinden yola çıkarak Soğuk Savaş döneminde süper güçler arasında askeri alanda yaşanan rekabetin sonuçlarının dünyaya etkilerini yazınız diyor sevgili arkadaşlar. Soğuk Savaş dönemindeki savaşlar nedeniyle binlerce insan hayatını kaybetmiştir. Üzerlerinde çalıştıkları bombaları denemek için ekosistemleri ve şehirleri yok etmişlerdir. Birçok canlı ne yazık ki yaşadıkları yerlerden göç etmek zorunda kaldı ya da savaşların ve bombaların neden olduğu iklim değişikliği veya hava kirliliği sonucunda ortama uyum sağlayamayıp nesilleri tükendi. Hava kirliliği çok büyük bir derecede arttı. Doğaya salınan büyük ölçeklerde zararlı gazlar küresel iklimi hızlandırdı. Atılan bombalar toprakları zehirledi ve verimli besin oluşumunu kısıtladı. Birçok tür insanlarda olmak üzere ne yaptı? Mutasyona uğradı diye yazabiliriz. Diğer sorumuza devam edelim. Sovyet bloku ülkeleri Soğuk Savaş döneminde olimpiyatlara büyük önem vermiştir. Sporcuların tüm ihtiyaçları devlet tarafından karşılanmış ve bu sporcular olimpiyatlarda büyük başarılar elde etmiştir. İki blok arasındaki mücadele alanlarından biri olan olimpiyat oyunları bloklar arası siyasi çekişmelerden etkilenmiştir. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz seksen Moskova oyunlarının Amerika tarafından boykot edilmesine, bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles olimpiyatlarını boykot ederek karşılık vermiştir. Soğuk Savaş dönemindeki olimpiyatlar. Yukarıdaki metinden yola çıkarak küresel güçlerin olimpiyatlara bakışını ve spor-siyaset ilişkisini açıklayınız. Amerika Batı bloku, Rus Sovyetler Birliği Doğu blokunu oluşturan Soğuk Savaş döneminin liderleri. İki blok arasındaki mücadele alanlarından biri olan olimpiyat oyunları bloklar arası siyasi çekişmelerden de etkilenmiştir. Spor ülkelerin siyasetine karşı bir duruş için malzeme olarak kullanılmıştır. Bir yerde ne kadar çok kişiye siyasi açıdan baskı yapılırsa o kadar çok kişi bunu görür ve etkilenir mantığı gelişmiştir. Bu nedenle spor olimpiyatlarda önemli bir yere sahip olmuştur. Çünkü birçok kişi sporları izlemek için olimpiyatlara giderler. Siyasetçiler olimpiyatları birer araç olarak görmüşler ve spor siyasete karışmıştır diye eleştirebiliriz. İkinci Dünya Savaşı sonrası Türk dış siyasetini Kore Savaşı ile Türkiye'nin NATO üyeliği bağlamında değerlendiriniz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye, Amerika ile olan ilişkilerini korumak ve de güçlendirmek için çeşitli çalışmalara başvurmuştur. Amaç, Amerika'nın Türkiye'ye yaptığı Marshall Yardımı ve Truman Doktrini girişimlerinin devamını sürdürebilmek ve ülke kalkınmasında Amerika gibi büyük bir devletin sponsorluğuna erişebilmektir. Dolayısıyla başlangıçta kapalı bir dış siyasi tutum izlenmesine rağmen Amerika'nın desteğini sürdürebilmek için aktif bir tutuma geçilmiştir.
Kore Savaşı'nda Amerikan güçlerine destek için gönderilen askerlerin ardından NATO üyeliğine başvurulmuş, gönderilen asker bakımından rekor kıran Türkiye'ye Amerika'nın askeri sanayi bağlamında yardımlarında artışlar olmuş ve stratejik özellikleri sebebiyle Türkiye NATO üyeliği kabul edilmiştir. Türkiye'nin Sovyetler Birliği ve ittifaklarıyla arasında gerginlikler yaşanmasına rağmen Amerika ile olan ilişkilerinde güçlenme yaşanmıştır. Ekonomik hayatın çeşitin, çetin gerekçeleri özgürlüğe kavuşmalarının hemen akabinde yeni milletlerin önünde şekilleniyor ve onları aynı zamanda iktisadi bağımsızlık elde etmeleri takdirde siyasi bağımsızlığın değeri olmadığını kabul ettiriyordu. Yani illa ekonomik bağımsızlık gerekiyor. Uzun bir yabancı tahakkümünden kurtulan bu ülkeler ekonomilerinin bir ölçüde sömürgeci devletlere, başka bir deyişle metropole bağlı olduğunun farkına varmıştı. Banka sistemi ve parası metropoldeki bankaların hakimiyeti altında olan bu ülkeler ticaretlerini de metropole doğru yönlendirmişti. Hindistan'da çay, Seylan'da çay ve kauçuk gibi bazı ürünler sömürgecilerin elinde bulunuyordu. Ham ürünlerin akışını ilgilendiren konularda bile metropol çoğunluk oya sahipti. Eski sömürgeler eğer siyasi bağımsızlıklarına iktisadi alanda hayat vermek istiyorlarsa önceden ilgilenmedikleri tedbirleri düşünmek zorundaydılar. Yukarıdaki metinden yola çıkarak sömürgeci güçlerin uygulamalarının sömürgelerin ekonomilerine ve siyasi yapılarına etkilerini açıklayınız. Sömürgeci ülkeler sömürdükleri malların sadece küçük bir kısmını sömürdükleri ülkelere veriyorlardı. Bir. Bu verilen pay oradaki insanların ayakta kalmasına yetmiyor ama kimse de buna bir şey diyemiyordu. İki. Bu durum o ülkenin ekonomik açıdan zarar etmelerine neden oluyordu. Üç. Gelirlerin giderlerden az olması ülkelerde karmaşıklığa, kargaşalığa neden oldu. Dört. Böylece ülkelerdeki siyasi yapı halkın ayaklanmalarıyla çökmeye başladı. Beş. Ülkeler ekonomik anlamda bağımsız olmadıkları takdirde gerçek anlamda bağımsız olamazlar gerçeği ortaya çıkmıştır. Altı. Sömürgeci devlet bunu en acımasız bir şekilde zayıf ülkelerin zenginliklerini sömürerek gösterdiler. yedi tane madde yeterli. Şimdi beş, altı ve yedinci soruları bir tane tablo verilmiş. Buna göre çözmemiz isteniyor. Tabloda bin dokuz yüz elli seçimlerinin sonuçları yer alıyor. Partilerin oy ve temsil oranlarını karşılaştırarak bu oranlar arasındaki farkın nedenlerini açıklayınız diyor. Baktığımız zaman bu seçime Demokrat Parti, C H P, Millet Partisi bağımsız şeklinde adaylar girmiş. Alınan oylar belirtiliyor. Oy oranları yüzdelik olarak verilmiş. Milletvekilleri sayıları verilmiş. Milletvekili çıkarılan il sayıları ve top temsil oranları da en sağda verilmiş.
Ilımlı bir siyaset ortamında yapılan on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimleri C H P için büyük bir yıkım olmuştur diyebiliriz. Niçin? Çünkü yüzde otuz dokuz oy almış, altmış dokuz milletvekili var. Demokrat Parti'nin üstünlüğüyle sonuçlanan seçimler sonunda C H P yirmi yedi yıllık iktidarını kaybetmiştir diyebilir miyiz? Deriz. Liste usulü çoğunluk sistemi nedeniyle oyların yüzde elli beşini alan Demokrat Parti kazandığı dört yüz on altı milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzde seksen beşini elde etmiş. Buna karşın C H P yüzde kırk, yaklaşık yüzde otuz dokuz nokta altı yani yüzde kırk oy oranıyla kazandığı altmış dokuz milletvekilliğiyle Türkiye Büyük Millet ancak yüzde on dördünü elde edebildi. Nedeni liste usulü çoğunluk sistemi uygulandığından dolayı. Millet Partisi ve Bağımsızlar ise birer milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne temsil edilmişler. Altıncı sorumuza bakalım. Bu seçim sonuçlarının demokrasi tarihinin açısından önemini açıklayınız. Gizli oy açık tasnif yönteminin ilk kez uygulandığı bin dokuz yüz elli seçimleri Türkiye tarihinin ilk demokratik seçimi olarak bilinir. bin dokuz yüz kırk altı genel seçimlerinden sonra Cumhuriyet tarihinde tek dereceli olarak düzenlenen ve birden fazla partinin katıldığı ikinci milletvekilliği genel seçim olmuştur. Toplam kullanılan oy yedi milyon dokuz yüz elli üç bin seksen beş, toplam geçerli oy ise yedi milyon dokuz yüz elli üç bin elli beştir. Yani yaklaşık otuz tane oy sayılmamış. bin dokuz yüz elli seçimleriyle Türkiye'de yeni bir sayfa açılmış, C H P'nin baskısından kurtulan halk ile Demokrat Parti'nin sandık buluşması ülkeyi yirmi yedi yıldır yöneten zihniyeti değiştirmiştir. Demokrat Parti, yeter söz milletindir afişinin de verdiği güç ile yüzde elli beş oy alarak tek başına iktidara gelmiştir. Cumhurbaşkanı Bayar, Başbakan Menderes de hükümetin ilk icraatı ise C H P'nin yasakladığı Arap Cezan'ı özgür bırakmak olmuştur. yirmi yedi Mayıs askeri darbesinin Türk demokrasi tarihine etkilerini yazınız. yirmi yedi Mayıs darbesi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde yapılan ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleşmiş ilk askeri darbedir. Ülke siyasi ve daha birçok yönden karışıktı. Siyasi partiler birbirleriyle yarışıyordu. Bir kısmı elde ettikleri şehirlere yanlış bir biçimde yaptırım yapıyor. Aslında bu yapılan darbe ülkenin kısa bir sürede olsa eski haline dönmesine yardımcı olmuştur. Uygulanan sıkı yaptırımlar ve sıkı yönetimle ülke kısa bir biçimde demokrasisinden kendisini bir miktar toparlamıştır. bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelen Demokrat Parti'nin ülkeyi gitgide bir baskı rejimine ve kardeş kavgasına götürdüğü gerekçelerini ileri sürerek Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir grup subay yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı ülke yönetimine el koymuştur.
otuz yedi subaydan oluşan Milli Birlik Komitesi bu harekat ile anayasa ve T B M O'yu feshediyor, siyasi faaliyetler askıya alıyor. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes başta olmak üzere birçok Demokrat Partili tutuklatıyor. Bu darbenin daha sonraki yıllarda meydana gelen askeri darbelerden farkı, Türk Silahlı Kuvvetler emir komuta zinciri içinde yapılmamış olmasıydı. Nitekim dönemin Genelkurmay Başkanı da yönetime el koyan askeri güçler tarafından tutuklanmıştır. Evet değerli arkadaşlar, şimdi diğer sorumuzda devam ediyoruz. Test sorularımıza başladık. Aşağıdakilerin hangisi Soğuk Savaş döneminde kültürel ve bilimsel alanda yaşanan gelişmelerden birisi değildir? Beatniks grubu Amerikan hayat tarzını reddeden rock and roll müzik tarzıyla ön plana çıkmıştır. Doğru. Dolly ilk kopyalanan koyun olmuştur maddesi burada bizi çeldiren bir madde, yanlış. Amerikan sinemasında Arthur Penn'in Küçük Dev Adam ve Robert Altman'ın Cephede Eğlence filmleri çekilmiştir. İlk yapay uydu Sputnik bin dokuz yüz elli yedide Ruslar tarafından yörüngeye yerleştirilmiştir. elli ila seksen yıllar arasında nükleer enerji kapasitelerinin hızlı bir yükselişler yaşanmıştır. Değerli arkadaşlar, üçüncü üniteyle ilgili iki tane video yayınladık. Muhakkak o videolarımızı izlerseniz orada Dolly ile ilgili herhangi bir bilginin olmadığını göreceksiniz. Uzay çalışmaları ile ilgili verilen gelişmelerin kronolojik sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım NASA'nın kurulması, Rus kozmonot Yuri Gagarin'in uzaya çıkması, A B D'li astronot Neil Armstrong Ay'a basan ilk insan olması, Rus Sputnik uydusu dünyanın yörüngesine yerleştirilmesi. Burada yapacağınız en kolay eşleştirme Rus Sputnik uydusu değerli arkadaşlar ilk gidendir. Dolayısıyla dördüncü maddemiz bir olacak. Baktığımız zaman D'de ve E'de var. Daha sonra bakalım bir mi üç mü? NASA kuruluyor. Evet, NASA akabinde kurulmuştur. Ardındansa Rus kozmonot Yuri Gagarin uzaya çıkmıştır. Ve son olarak dördüncü sırada da Amerikalı astronot çıkmıştır diyeceğiz. Dolayısıyla dört, bir, iki, üç maddemiz E şıkkında cevap Edirne. bin dokuz yüz kırk beşte İngiliz yönetimi Mısır, Filistin, Malezya ve Hindistan gibi sömürgelerinde büyük güçlüklerle karşı karşıya kaldı. Bu ülkelerde grevler, halk ayaklanmaları ve orduda başkaldırılar birbirini izledi. Memurların direnişi de bunlara eklenince İngiliz otoritesi bu ülkelerde zayıfladı. İngiltere aynı zamanda büyük ekonomik sorunlarla da boğuşmaktaydı. Bu siyasi ve ekonomik koşullar içinde Hindistan'da Kongre Partisi ile Müslüman Birliği arasında bir yakınlaşma oldu. İngiltere, mevcut şartlar karşısında Hindistan'ın idaresini onlara devretti. Temmuz kırk yedide dinsel nedenlerin de etkisiyle Hindistan'da Hindistan ve Pakistan olmak üzere iki ayrı devlet ortaya çıkmıştır.
Yukarıdaki metinden çıkarılacak en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere, Orta Doğu ve Güneydoğu Asya'da sömürgelere sahiptir. Bu doğru bir bilgi. İkinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere, Hindistan ve Pakistan'ın bağımsızlığını tanımıştır. Hindistan'ın bağımsızlık sürecinde Kongre Partisi ile Müslüman Birliği arasında işbirliği yaşanmıştır. Hindistan'da iki bağımsız devletin ortaya çıkmasında eski gücünü muhafaza edemeyen İngiltere'nin ve dünyanın mevcut siyasi koşulları etkili olmuştur. Burada zaten önce İngiltere'nin sömürdüğü, ardından sömürüye karşı isyanın başladığı, ardından da iki devletin kurulduğundan bahsediyor ki en geniş yargı bakın D şıkkında. Mustafa Kemal milli mücadele için bizim bu zaferimizin doğuracağı büyük sonuçlar yalnız Türkiye'nin kaderi üzerinden etkili olmakla kalmayacak. Aynı zamanda bütün zulüm gören milletleri kendi hayat ve bağımsızlıklarını tehdit ve tazyik eyleyen zalimler aleyhine de hareket için gayrete getirecektir demiştir. Bu yönde bağımsızlık mücadelesi veren ülkeler ve isimler eşleştirildiğinde hangisi yanlıştır? Yani Türk Kurtuluş Savaşı'nı kazanan Mustafa Kemal ve ordumuz diğer bağımsızlık kazanmak isteyen devletlere örnek olmuştur. Bunlardan hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olanı bulalım. Hindistan'da Gandhi var mıydı? Vardı. Pakistan'ın kurucusu Muhammed Ali Cinnah mıydı? Evet. Güney Afrika'da Mandela sembolleşmişti. Hindistan'da Nehru vardı ancak Cezayir'de Habib Bourguiba diye bir isim görmedik. Cevabımız Denizli. Baas, Irak ve Suriye'de farklı değerlendirilmiş, Irak ve Suriye'nin iç siyasi yapılarında ve dış politikalarında birlik sağlanamamıştır. Arap dünyasında birliği esas alan Baas fikri, Irak ve Suriye yönetimlerinden tanımıyla uyuşmayacak eylemleri barındırmıştır. Özellikle Irak'ta Saddam Hüseyin iktidarı gelmesiyle iki Baas ülkesi arasında düşmanlık ve bölge politikaları rekabet haline almıştır. İki kutuplu dünya sistemindeki yerler, Filistin sorununa yaklaşımları, mezhepçiliğe ve otoriterliğe kayan politikaları iki yönetimi birbirinden uzaklaştırmıştır. Bir Amerika, biri Rusya'ya yaklaşmıştır. Suriye Baas Partisi'nin İran-Irak Savaşı'ndaki tavrı bu farkın daha da açılmasına neden olmuştur. Yukarıdaki metinden çıkarılabilecek en kapsamlı yargıyı soruyor bize. Bakalım hangisi? Baas iktidarları Irak ve Suriye'de farklı özellikler göstermiş midir? Evet, bu var. Bize ama en geniş yargıyı soruyor. Irak'ta yaşanan iktidar değişimi devletler arasında uçurumu daha da arttırmıştır. Evet. İki ülkenin bölgesel sorunlara yaklaşımı, dünyadaki genel yapıya karşı duruşları farklılık göstermiştir. Bakın hem bölgede hem dünyada farklılaştıklarını işaret ediyor. Bölgede meydana gelen yeni siyasi askeri gelişmeler iki ülke birbirinden daha da uzaklaştırmıştır. Bunlar e, basit sonuçlar diyelim. Diğeri genel. Baas'ın temsil ettiği teorik düşüncelerle Irak ve Suriye'de yaşanan siyasi benzerlik göstermemiştir. Bu da doğru. Ancak en geniş maddeyi C'de gördüğümüz için cevap Ceyhan.
Afrika'da Sahra'nın güneyindeki bölgede Birinci Dünya Savaşı sonrasında büyük değişimler yaşanmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı Afrika'yı da vurdu. İkinci Dünya Savaşı bilimsel, teknolojik ve siyasi alana birçok gelişmeyi beraberinde getirdi. Bu gelişmelerle mevcut siyasi yapılar alt üst oldu. Egemen ülkelerle egemenlik altında olan halklar arasında ilişkiler gerginleşti. Afrika'daki sömürge halkları bağımsızlığa yöneldiler. Bu da sömürge devletleri güç durumda bıraktı. Yukarıdaki metinden çıkarılacak en kapsamlı yargıyı soruyor yine. Birinci Dünya Savaşı Sahra Altı Afrika'da değişimlere neden oldu. Evet. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı Afrika kıtasını etkiledi. Evet. İkinci Dünya Savaşı sömürge devletleriyle sömüren halklar arasındaki bağlantıları azalttı. Evet. İkinci Dünya Savaşı sonrasında sömürge halkları bağımsızlık düşüncesine sahip oldu. yirminci yüzyılın ilk yarısında dünyada yaşanan gelişmeler Afrika'nın kaderini değiştirdi. Sevgili arkadaşlar, burada en kapsamlı yargı aslında Afrika'daki ve dünyanın pek çok yerindeki halkların bağımsızlık düşüncelerine sahip olmaları ile ilgili madde, yani Denizli. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sonrası Türk siyasi hayatı ilgili değildir? Çiftçiyi topraklandırma kanunu Demokrat Parti'nin kurulma sürecini etkilemiştir. Evet. Fuat Köprülü, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Celal Bayar dörtlü takriri imzalamışlardır. Türkiye'de tek partili sistem Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla sona ermiştir. Demokrat Parti'nin kurulmasının Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasi sürecine katkısı tabii ki olmuştur. bin dokuz yüz elli seçimlerinde açık oy, gizli tasnif ilkesi geçerli olmuştur. Kıymetli arkadaşlar, tam tersine açık oy değil, gizli oy, açık tasnif. Yani bunun tam tersi olmuştur. Oyu herkes gizli vermiştir ancak sayılırken açıktan sayılmıştır. Marshall Planı uygulanması Avrupalı devletlere klasik liberal yöntemlerle ekonomilerin kalkınma yollarını açtı. Avrupa'yı ekonomiye yük getiren korumacılığın ve planlamanın uzağında tuttu. Birleşik Devletler sefalet ve güvensizliğin sosyal karışıklıklara yol açıp kapitalist düzeni tehdit edeceği ve komünizme kayma olasılıklarının ortaya, ortaya çıkacağı ülkelerde kendi iktisadi ve siyasi ilkelerin zaferini sağladı. Ayrıca bu yolla satılmamış ürün stoklarını dağıtarak kendi tarım sorununu belki ölçüde, belli ölçüde de ne yaptı? Çözdü. Yukarıda metnine yargıların hangisine ulaşılamaz diyor. Marshall Planı'nın Avrupa'da uygulanmasını klasik liberal ekonomilere hayat vermiştir. Doğru. Marshall Planı Avrupa'da komünizmin yayılma alanını daraltmayı amaçlamıştır. Doğru. Toplumlarda yaşanacak ekonomik çöküntü ve güvensizlik ortamı komünizmin yayılmasını kolaylaştıracağı için doğru. Marshall Planı ile yapılan yardımlar Amerika'nın kendi ekonomisine de katkı sağlamıştır. Doğru.
Bize ulaşılamaz olanı soruyordu. Sovyetler Birliği Marshall Planı ile yapılan yardımlara karşılık uydularına ekonomik programlar hazırlamıştır maddesine buradaki verilen bilgilerden ulaşamayız. Cevap Edirne. Türkiye, Kore Savaşı'nda taraf olmasını gerektirecek coğrafi tarihi bir gerçekliğe sahiptir. Gerekçeye sahip değildi. Buna karşın savaşa katıldı. Aşağıdaki hangisi Türkiye'nin savaşa katılma gerekçelerinden biri değildir? Türkiye'nin Truman ve Marshall yardımlarının finansörü Amerika ile ilişkilerini bozmak istememesi var. Türkiye'nin Sovyet tehdidi karşısında güvenlik sorununu çözmek için NATO'ya dahil olmak istemesi tabii ki. Amerika yönetiminin Senatör Kaine aracılığıyla Türkiye'de savaşa katılma yönünde talepte bulunması da vardı. Kuzey Kore'nin Türkiye'den Boğazlar üzerinde hak iddiasında bulunması gibi bir madde zaten yoktu. Türkiye ile Amerika arasındaki savunma ve güvenliğe yönelik işbirliğinin geliştirilmesi de vardı. Cevap Denizli. Evet sevgili arkadaşlar, Çağdaş Türk Dünya Tarihi ile ilgili ilk üç ünitemizin konularını, değerlendirme sorularını kanalımıza yükledik. Diğer ünitelerde görüşünceye kadar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaş gruplarınızda paylaşmayı unutmayın diyor. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum.